Ben Salih Ergüt, Avea Labs'in yöneticisi olarak çalışıyorum. Avea Labs aslında şirketimizin daha çok Ar-Ge ve inovasyon yüzünü temsil eden bölümümüz. Bizim için özellikle inovasyon, Ar-Ge çalışmaları yapan ekipler için patentler çok önemli. Ne yazık ki Türkiye'de patent konusunda çok ileri seviyede değiliz. Özellikle patent, yazılan patent sayısına baktığımızda aslında çok düşük seviyelerdeyiz. Biz Avea'da da aslında bu konuda bir inisiyatif alma ihtiyacı duyduk. Patentle ilgili süreçlerimizi çok iyi bir şekilde getirdik. Ödüllen, ödül süreçlerimizi de yerine oturttuk. Ama destek patentle çalışmamızın bize en büyük faydası aslında birçok insanın hani patent konusunda da yabancı olduğu için nasıl yazarım aslında çok zor bir süreçtir, patent nasıl, nedir, ne değildir gibi konularda kafalarında bayağı sorular vardı. Biz bu işbirliği kapsamında bu konuyla alakalı birkaç kez bilgilendirme seminerleri verdik. Özellikle e, aylık olarak bir araya geldik destek patent yöneticileriyle de ve burada da aslında patent fikri olanlar bu fikirlerini paylaştılar. Hani bunun patentlenebilir olup olmadığını e, beraber konuştular. Patentlenebilir olması için neler yapılması gerektiğini konuştular. E, sorularını, kafalarındaki sorularını e, oturttular. Ama aynı zamanda da aslında bu patent yazma sürecini çok hızlandırdılar. Onlar esas uzman oldukları teknik alanlarda bilgi vererek aslında patentin daha geniş bir şekilde koruma altına alınmasını destek patent sayesinde sağladılar. Biz bunun meyvelerini de gördük. Daha önce hani patent sayımız çok düşük olmasına rağmen bir yılda yirmi otuz patent başvurusunda bulunabildik. Özellikle patent süreci de çok uzun olduğu için yani patentle ilgili yapabileceğiniz araştırmaları başvurudan önce yapmanız gerekiyor.
Evet.
Ki destek patent de bu konuda hani birkaç araştırmamızda bizim bulamadığımız patentleri kendileri araştırıp bulmuşlardı.
Hı hı.
Bu da bizim için hani iki yıl bekleyip sonucunu almaktan ziyade bir iki ayda sonucu alıp ona göre kendimizi patenti konumlandırmayı sağladı.
Evet. Hı hı.
Yani tabii aynı zamanda yurt dışı patentleri de çok önemli bizim için. Bunun için TÜBİTAK başvuruları da yapıyoruz. TÜBİTAK'tan destekler de yapıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda da destek patent yardımcı oluyor. Yoksa süreç her bir patent için bu desteğe başvuru süreci de kendi içerisinde biraz zahmetli bir süreç.
Evet.
Yani biz aslında destek patenti hani ekibimizin bir parçası olarak görüyoruz. O anlamda çalışması kolay. Hani dışarıda bir şeyler isteyip getirilmesinden ziyade aslında bizim isteklerimize uygun şekilde çözümlerini üretebiliyorlar.
Hı hı.
Çalışma ortamını beraber bir aslında ekibin bir parçası olarak sürdürebiliyoruz.
Hı hı.
Bence en önemli konu da bu. Özellikle patent sürecini ve patent sayısını artırabilmek için de patent sürecini kolaylaştırmak lazım.
Evet.
Onun için de kolay çalışabileceğiniz ekiplerle çalışmak önemli oluyor.